Şehri Gündem programı olarak Alkanlar İnşaat'a konuk oluyoruz. Alkanlar Yapı Market firma kurucumuz, ortaklarımızdan Mehmet Alkan ile beraberiz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Ben 1969 doğumlu, Adıyaman doğumlu. Aslen Adıyaman Aydınlar Köyü'nde doğduk. Atatürk Barajı nedeniyle biz 1990 yılında şehre taşınmak zorunda kaldık. Bu sektöre girdiğimizde tabii yani hiç ilgisi alakası olmuyor. Bizim esas mesleğimiz çiftçilik. Tabii Adıyaman merkeze geldikten sonra ne yapalım ne edelim? İnşaat malzemesi nasip oldu. 1990 yılında 40 metrelik bir yerde inşaat yapı malzeme adı altında iş yerimizi açtık. 2003 yılında da şu anda mevcut bulunduğumuz yerde geldik. 1200 metre kapalı olan iş yerimiz. Geldik burada şu anda Adıyaman'da işimize devam ediyoruz.
Bize kurulduğunuz günden itibaren kat ettiğiniz yollardan bahsedebilir misiniz?
İlk işe başladığımızdan bugünkü durumumuza baktığımızda çok şükür. Yani o zamanlar günde 100 metrekare fayans satıyorduk. Şu anda günde bazen 1000 metre oluyor, 2000 metre oluyor. Tabii üretim yok. Şu anda genel olarak yoğun toptan satış, perakende satış, doğalgaz ekibimiz, parke ekibimiz, fayans ekibimiz genel olarak şantiyelerde çalışmaktadır.
Bize ürün yelpazenizden bahsedebilir misiniz?
Yapı market dediğinizde aklınıza gelecek olan her şey var. Yani bunun içerisinde olmayan ne var? Bir binaya başlandığında temelde bir demir, bir çimentomuz yok. Yani temelde şey yaptığımızda sıhhi tesisatımız var. Ondan sonra iç döşeme tesisatımız var. Ondan sonra seramiğimiz var. Parkemiz var, dış cephe yalıtımız var, doğalgaz biz var, kombilerimiz var. Yani baktığımızda dediğim gibi demir ve tuğla hariç tüm malzemeleri Adıyaman Alkanlar İnşaat yelpazında görebilirsiniz.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz nelerdir? Neden tercih ediliyorsunuz?
Birincisi tabii her zaman tüketiciye dürüst olmak. İkincisi her zaman kaliteli malzeme satmak. Üçüncüsü tabii ki verilen sözümüzden bulunmak. Yani bugün ben işte diyorum ki kardeşim ben 10 gün sonra sizin ürününüzü temin edip getirip inşaata bırakıyorum. O sözümüzden bulunmamızdan dolayı. Yani özellikle de tabii ki her zaman kaliteli malzeme satmaktan tercih ediliyoruz.
Showroom'unuzdan bahsedebilir misiniz?
Showroom'umuzda iş yerimiz 3 katta oluşuyor. Birinci katta Ege Seramik Showroom, ikinci katta Kütahya Seramik, Üçüncü katta da yönetim, muhasebe, kısmen pakette malzeme olan depo bir kısmı var. Arka kısmında tabii yine açık alanda bir 900 metre gibi bir alanımız var. Orada günlük çıkan, giren çıkan malzemelerimiz var. Bir tabii Adıyamanlar için söylüyorum baktığımda tabii. Köy hizmetleri kavşağında diş fakültesinin arkasında bir 5000 metre bir alanımız var. 1500 metresi kapalı, 3500 metresi açık alan olmakla seramik sektöründe depoda orada hizmet veriyoruz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak başarımızı neye borçluyuz? Tabii ki öncelikle aile şirketi olduğundan abilerimle, kardeşlerimle, babamla beraber el birliğiyle beraber bugüne geldik. Yani hala da aile şirketi olarak hepimiz beraber çalışıyoruz ve hepimiz beraber hedefimiz, sözümüz bir, Adıyaman için çalışıyoruz.